Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Friday Night Funking oyununu oynuyoruz ve şimdi arkadaşlar oyunu şimdiden e, zor diyorum. Hemen en baştan zor diyorum. Kolay diyenler için hemen göstereceğim. Zor yer seçeceğim çünkü ben bile yapamıyorum. Ama göstermek için zor seçeceğim. Mesela şunu seçiyorum. Bakın bu çok zor. Hızla bakın. Başlıyor. Görüyor musunuz hızı? Adam bile tıklayamıyor. Ben de tıklıyorum. Ama ona iyi tıkladım. Kafadan atıyorum. Arkadaşlar hızları ben takip edemiyorum. Hangisini tıklayacağımı şaşırıyorum. Arkadaşlar aranızda bunları çok iyi tıklayan varsa gelsin benim bir karşıma göstersin ya. Anam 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 anam. Çok zor, çok zor. Adama bakın ya. Adam bile yapamıyor. Ben var ya şu anda arkadaşlar seçtiğime pişman oldum. Ana bunu var ya bilgisayardan oynamak daha mantıklı. Telefonda çok zor. Takip edebiliyorum arkadaşlar ama tıklamakta o sıkıntı. Görebiliyorum, odaklanıyorum şu an. Ama kafadan atıyorum. Neden? Çünkü tuşları hızlı tıklayamıyorum. Arkadaşlar çok zor, çok zor. Bunu kazanan varsa helal olsun. Ana adamın puanına bakın, bir de benim puanıma bakın. Gördünüz mü? Arkadaşlar şimdi de kolay yerini göstereceğim. Kolay yerlerden birini seçelim. Low Fight'ı seçeceğim. Three, two, one, go. Galiba bana bırakıyor. Heh, evet kolay benim için biraz. Adamıma bakın. Ezik. Bir zamanlar ben de böyleydim. Aynı şu adam gibi. Kral Cihan erkek. Kendini geliştirip başkalarına karşılık vermeli. Bu yukarı tuşta bir bozukluk mu var, bana mı öyle geliyor? Yokmuş, bozukluk.
Benim bende bir sorun varmış. Tamam. Güzel. Nice. Uh, güzel. Ha. Güzel. Nice. Güzel gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada neden tuşlara basıyorsun demeyin. Tuşlara bastıkça puan kazanıyorsunuz. Basamayınca gidiyor. Bir de arkadaşlar sıfırdan daha kötüleri var. Eksiler var. Oo, zordu. Bayağı zordu. Odaklandım. Çok zorlandım. Puanım yirmi sekiz bin yirmi beş ve karşımdaki beş bin doksan beş. Arkadaşlar bu videomun da sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsiniz. Aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada e, kanalımda e, bir şey yapmak istiyorum. Böyle Solar Smash diye bir oyun var. Onu da çekmek istiyorum. Sizin kararlarınızdan onu da çekeceğim. Hadi görüşürüz.